Her gün İngilizceye maruz kalıyorum. Gün on iki.
What's your favorite dish to cook?
What's your favorite dish to cook? Yani favori yemeğin nedir? Favori yaptığın, pişirdiğin yemek nedir?
Oh, my favorite dish to cook is actually a Nigerian
Actually, a Nigerian cuisine. Cuisine mutfak demek. Mesela Turkish cuisine, Türk mutfağı, Nigerian cuisine, Nijerya mutfağı. Ee, aslında diyor Nijerya mutfağı diyor.
cuisine. It's called <laughs> it's called afang
It's called afang soup. Yani afang soup diye söylenir diyor. It's called.
soup. It's very traditional.
It's very traditional, very yani çok e, ye, gelen çok traditional, yer, çok yerel, çok geleneksel bir yemek.
It's made with um, yam.
It's made with e, yam. Yam. Yam nedir dayı? Tatlı patates veya Hint yer elması gibi bir şeyle yapılıyormuş.
It's a carbohydrate
It's a carbohydrate, yani karbonhidrat. Food, karbonhidrat yemeği. And we blend it, mix it in wraps. Yani wraps sarmak demek. Bir şeyi blend, we blend böyle karıştırmak, harmanlamak. Yani bunu bir şeyle ne diyor? We blend it with, neyse işte bir şeyle sararız, karıştırırız falan diyor. Leaf wraps. Leaf yaprak demek, ağaç yaprağı. Leaf wraps yani yaprak sarmak mı diyor burada, ne öyle bir şey diyor.
food, and we we blend it and mix it in wraps, leaf wraps. I
Yaprak sarma diyor. Allah Allah.
love it so much.
I love it so much. Çok severim.
But if I should give an English
If I should give an English dish,
dish, pasta.
pasta. Pasta da biz makarna dediğimiz yani.
Now let's talk about meeting people.
Let's talk about meeting people. İnsanlarla tanışma hakkında konuşalım. How do you meet new people? Yeni insanlarla nasıl tanışırsın?
How do you meet new people?
I'm an ambivert,
I'm an ambivert. Ambivert. Ortam yönü. I'm an ambivert. Yani ne demek? Ortama mı uyarım diyor. Ne diyor yani bu? So I tend to stay home a lot. Ha. Evde kalmaya daha çok meyilliyim.
so I tend to stay home a lot, but I do go out when I want to, when I
But I, when I want to. Ama istediğimde dışarı çıkarım. When I feel like it. Öyle öyle hissettiğimde
feel like it. And when I do go out, that's
ve dışarı çıktığımda
where I meet people. When it's for work,
Fun
İş için olduğunda, işte eğlenmek için olduğunda, e, doğum günleri için, church için yani kilise için, I meet people there. E, öyle şeyler için çıktığımda insanlarla tanışırım.
On birthdays, church, I meet people there. And I think it's since I, when I meet people and I smile,
İnsanlarla tanıştığımda, güldüğümde
it makes it easy for people to approach me.
it makes it easy, bu daha kolay yapar. For people to approach me, insanların bana yaklaşmasını daha kolay yapar. Approach yaklaşmak demek. Yani böyle güldüğümde, insanlarla tanıştığımda, güldüğümde filan onların bana yaklaşması daha kolay oluyor.
So that's how I easily
That's how I easily get to meet new people. İşte bu diyor, ben nasıl insanlarla kolayca tanışıyorum. Because I have this like.
like get to meet new people because I have this like,
He yani ben böyleyim diyor. And they are like.
and they're like, ah,
Ve onlar da öyle diyor yani.
and their hair. <laughs> So yeah, that's how I meet people.
Evet, bugünlük de bu kadardı. Yarın görüşürüz arkadaşlar.